Risale-i Kutsiye'de Efendi Hazretleri küçük bir şurada böyle bir beyt yazmış, böyle bir söz yazmış. Mübarek diyor ki hayvan diyor ahırda diyor inek diyor yatıyor. Farenin diyor nefesi uyuşturuculudur diyor. Fare diyor ısırır sonra üfler, nefesi uyuşturucudur. Eti diyor uyuşturur, inek diyor ısırıldığını anlamaz diyor. Isırır yer diyor, bir daha üfler diyor uyuşturur. Isırır bir daha üfler uyuşturur. O hayvan diyor etinin ısırılıp yendiğini anlamaz diyor. O küçücük fare diyor altı yüz yedi yüz kiloluk bir tonluk hayvanın bacağını diyor bu kadar delik açmış diyor. İşte faiz, uyuşturucu, televizyon, kumar da aynı o şekilde bizi uyuşturucu. Ufak bir beş bin lira para kazanıyoruz kumardan. Hemen üf, bir üflüyor, onu yatırıyoruz on bin için, yirmi bin için. Kahveye gidiyoruz ortam için. Sigarası, çayı, batağı, Fenerbahçe'si, Galatasaray'ın şampiyonluğu iddiası. Bankadan alıyor adam faizi, basit geliyor. Diyor ki banka diyor bana mesaj attı, beni çok seviyor. Senin içinden geçecek, o yüzden mesaj atıyor sana. Senin hayatını karartacak. Senin çoluğunu çocuğunu neslini kurtaracak banka. Senin cebine yatak odana düşman olmuş. Diyor ki yirmi bin lira diyor çek diyor. Ama nasıl biliyor musun diyor. Lan diyor önceden diyor kefil istiyordum. Kefilsiz yirmi bin lira be diyor. Vay be! Bankaya bak ya. Bu nasıl bir incelik be banka? Bu nasıl bir duyarlılık be banka? Şu ekonominin düştüğü yerde sen Müslümanların kalkınması için nasıl bir yardımda bulundun ya? Seni kendine köle edecek ya. Allah Celle Celaluhu faizi helal görmekten bizi muhafaza eylesin. Önce insanlar olarak biz faizi kendimiz kaldırmamız lazım. Devlet faizi kaldıramaz kardeşim. Devlet faizi kaldıramaz. Faizi biz kaldırmamız lazım. Biz kullanmayacağız. Devlet kumarı yasaklayamaz, alkolü yasaklayamaz. Uyuşturucu zaten serbest gibi ya. Yasak da serbest gibi. Biz bunları yasaklamamız lazım. Biz yapmayacağız bu işi.